Konut yatırımları out İşte yatırımcı için yıldızı parlayan üç alan. Konut satışı gerilemeye başlaması ile birlikte yatırımcı üç alana yöneldi, hatta bir alana yapılan yatırımda tüm zamanların rekoru kırıldı. Konut satışlarında gerileme yaşanırken, arsa, tarla ve iş yeri satışları tüm zamanların en yüksek Ocak-Ekim dönemi rakamı olan bir virgül kırk iki milyon adede çıktı. Konut dışı gayrimenkul satışları on ayda yıllık bazda yüzde iki virgül beş artarken, toplam satışlar içerisinde arsa, tarla ve ticari gayrimenkullerin payı bu dönemde ilk kez yüzde elli sekiz virgül dokuza yükseldi. Arsa, tarla, ticari gayrimenkul. Türkiye genelinde arsa, tarla ve ticari gayrimenkul satışlarında yılın on ayında bir milyon dört yüz yirmi altı bin yüz kırk altı adetle tüm zamanların Ocak-Ekim dönemi rekoru kırıldı. Konut satışları düşüyor. A A muhabirinin derlediği bilgilere göre, ülke genelinde Ocak-Ekim döneminde iki milyon dört yüz on dokuz bin dokuz yüz seksen bir gayrimenkul el değiştirdi. Bu satışların dokuz yüz doksan üç bin sekiz yüz otuz beşini konutlar oluşturdu. Konut satışları on ayda geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on dört virgül üç azalış gösterdi. Tüm zamanların rekoru kırdı. Arsa, tarla ve ticari gayrimenkul satışları ise on ayda bir milyon dört yüz yirmi altı bin yüz kırk altı adetle tüm zamanların en yüksek Ocak-Ekim dönemi rakamına ulaştı. Geçen yılın aynı döneminde bu rakam bir milyon üç yüz doksan bir bin yedi yüz seksen yedi olarak gerçekleşmişti. Artış oranı yüzde iki virgül beş oldu. Konuttaki azalışa rağmen diğer gayrimenkul türlerindeki yükseliş dikkati çekti. Arsa, tarla ve ticari gayrimenkul satış sayıları Ocak-Ekim dönemleri baz alındığında iki bin yirmi birde bir milyon yüz yetmiş altı bin, iki bin yirmide bir milyon on yedi bin, iki bin on dokuzda sekiz yüz yirmi sekiz bin, iki bin on sekizde ise bir milyon on dört bin şeklindeydi. Toplam satışlar içerisinde konut dışı gayrimenkullerin payı ilk kez yüzde elli sekiz virgül dokuza ulaşırken, Ekim'de bu oran rekor kırarak yüzde altmış iki virgül iki oldu. Ocak-Ekim dönemi konut dışı satışların payı önceki beş yılda yüzde kırk dört virgül üç ile yüzde elli dört virgül beş arasındaydı.